İzmir'in Karşıyaka Belediyesi otobüs ve metro duraklarında gevrek, boyoz ve meyve suyu ikramlarına başladı. Günün erken saatlerinde işe giden Karşıyakalılar ücretsiz kahvaltı uygulamasını çok sevdi. Güne erken saatlerde başlayan ve yoğun iş temposu nedeniyle kahvaltı yapma fırsatı bulamayan Karşıyakalılar, Karşıyaka Belediyesi tarafından dağıtılan gevrek, boyoz, poğaça ve meyve suyundan oluşan menü sayesinde ücretsiz kahvaltı yapma imkanına kavuştu. Günde 4000 adet gevrek ve boyoz servis ediliyor. İlçenin en işlek otobüs, dolmuş ve metro duraklarında saat 07 ile 09 arasında devam eden kahvaltı servisi vatandaşların da beğenisini kazandı. Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, hemşerilerimize bundan sonra kendi ürettiğimiz taze sıcak gevrek ve boyozlarla kahvaltı yapma imkanı sunacağız. Karşıyakalıları mutlu etmek ve hayatlarını kolaylaştırmak bizim öncelikli görevimiz. Bunu yapmaya devam edeceğiz dedi.
Bizi seven insan.
İzmir Kuş Cenneti'nin tanıtımı amacıyla bu yıl ilk kez düzenlenen Ulusal